Gündemimiz çok hızlı oluyor. Her gün bir olay yaşıyoruz memleketimiz. Fakat ne olursa olsun, gündem ne olursa olsun, şahsi gündeminiz de ne olursa olsun, evdeki durumunuz ne olursa olsun, sıkıntılarınız ne olursa olsun, Gazze'yi sakın unutmayın. Tabii ki Gazze derdimiz bizim artık böyle kronikleşmiş, kalıplaşmış, kemikleşmiş bir derdimiz olarak sinemizde. Elimizden ne geliyor? Dua geliyor. İşte boykot geliyor. Bırakmayın boykotu. Bak artık kola şirketi salça satmaya başladı yani. %50 indirime gidiyorlar. Bunlar boykotun faydalarını gösteriyor. Yani onlar durduk yere %50 indirim yapmadılar yani. Devam edin, vazgeçmeyin. Bedava verseler bile o melunların mallarını almamaya çalışın. Elinizden geldiği kadar seçici olun. Fazlasıyla seçici olun. Her şeyin alternatifi var. Deterjanın da var, bilmem nenin de var. Allah memleketimize öyle bir güç versin ki her şeyin muadilinin en iyisini yapabilmeyi bize nasip eylesin. Birçok şeyin muadilini yapıyoruz. Elektronik eşyayı yapamıyoruz. Evet, onun farkındayız ama elimizden geleni yapalım yani. Çünkü Gazze'de büyük bir soykırım var. Çoluk, çocuk, kadın, genç, yaşlı dinlemeden Müslümanları katlediyorlar. Ciddi bir soykırım yapıyorlar yani. Ciddi bir soykırım var. Öyle böyle bir şey değil. Son 100 yılda görülmüş en büyük bir katliamı yapıyorlar yani. Batılıların Afrika kıtasında yaptığından daha fazlaya gidiyor bu iş. Ama söylüyoruz, bu bitmeyecek. Bu savaş devam edecek. Bu savaş ta ki bizim topraklarımızın sınırına kadar, sınırından biraz öteye kadar gelecek. Allah'ın izniyle vakti saati gelince Efendimizin haber verdiği üzere bizim elimizle bu toprakların Müslümanlarıyla bu iş durdurulacak. Ama ne vakit onu da bilen Allah. Resulullah Aleyhisselam vakit söylemiyor, olayı söylüyor sadece. Amik Ovası'nda bu iş durdurulacak. Kat'i bir şekilde durdurulacak. Hatta ehli küfür tarihten silinecek. Ne zaman? Allah biliyor. Biz de onun için çalışıyoruz. Vaktini bilmediğimiz için. Ama Gazze'yi unutmayın. Filistinli kardeşlerimizi unutmayın. Tabii ki sırf onlar değil, dünyanın her yerinde Müslümanlar inim inim inletiliyor. Bir avuç Yahudi melun Siyonist dünyaya öyle sirayet etmişler ki bütün Müslümanlara zulmediyorlar. Hep söylüyorum ben bunu. Yahudi dediğiniz işte 8 milyon 5 milyon nüfusu var. Tamam, kağıt üzerinde öyle. Ama Amerika demek İsrail demek. Hatta daha ötesini söylüyorum. Avrupa demek İsrail demek. Daha ötesini söylüyorum. Vatikan demek İsrail demek. Vatikan'ı bile ele geçirdiler. Sorsan Hristiyan, Katolik Hristiyanlar. Her yeri ele geçirdiler. Ülkemizde yok mu? Evet. O yüzden Filistinli, Gazze'li yahut da bütün ümmeti Muhammed'e dua etmek nasıl üzerimize farzsa, mel'un Yahudi'ye de beddua etmek üzerimize öyle farzdır. Allah'ın uygulamasıdır. Ayetle sabit. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail'e. Bak İsrail kelimesi geçti ayette. Allah o Yahudilere lanet etti. Ayet böyle. Davud'un diliyle, İsa'nın diliyle lanet etti. Allah lanet etti. Senin lanet etmen değil sadece. O yüzden Allah bu mel'un Yahudileri kahru perişan eylesin. Dünyadaki helaklarını bize göstersin. Unutmayın. Gazze'yi, Filistin'i unutmayın. Gündeminizi koruyun. Hem ülke gündeminizi, hem kendi gündeminizi, ev ve aile iş gündeminizi, ama bunları yaparken de sakın Filistin'i, Gazze'yi unutmayın. Yahudi'ye beddua etmeyi unutmayın. Tamam.